Bakan, yüreğinde Atatürk'ün ülküsünü yaşatan Cumhuriyet sevdalısı genç il başkanımız Ulaş Deniz'le birlikteyiz. Ulaş Deniz sizlere çok kısa bir şey söylemek istiyormuş. Buyurun Sayın Başkanım.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Çok kıymetli il başkanımız bugün yine Cumhuriyet tarihinde Bolu'da ilk olarak yanında birbirinden değerli ilçe başkanlarıyla, belde başkanlarıyla ve belediye başkanlarıyla yaptılar. Ben bir kez daha sizin huzurunuzda bütün genç kardeşlerime sonsuz başarılar diliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın en büyük coşkuyla bundan sonraki süreçte var gücümüzle kutlayacağımızın sözünü veriyorum. Bugün yine çok anlamlı bir duygu içerisindeyiz. Tarihinde ilk defa bizlerden çok genç kardeşlerimiz, evlatlarımız buradalar. Bu da gerçekten Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının gelecek nesillere emanet ettiği ülkemizin emin ellerde olduğunun göstergesidir diyorum. Nice hep birlikte yirmi üç Nisanlara, on dokuz Mayıs'lara, otuz Ağustos'lara hep birlikte coşkuyla ülkemizi var gücümüzle temsil etmenin gururunu yaşıyoruz diyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Atatürk'le kalın diyorum. Cumhuriyetle kalın diyorum.